Soyadı Taş. Bu arkadaşlar Malumunuz geçen sene 1604 lira olan indirim bu sene limitler biraz yükseltildi. Vatandaşın da bu konuda çok ciddi beklentileri vardı. Çünkü birçok arabaya ulaşamıyorlardı. Hatta bir kısmı da tehir etti. 2025'teki yeni oranları görelim, öyle alalım diye. Tabii bu güncelleme de geldi. Şu anda 2290 TL'ye yükseldi. Artık işi görür. Motor olarak da 1.6 motorun altında olacak çünkü. Alternatifler de çoğaldı. 5 marka, 10 model şeklinde alternatifleri de var. Tabii bunun piyasaya etkisi, faydası oluyor. Şöyle oluyor. Vatandaş bu arabayı alacak olunca ikinci el aracını piyasaya sürüyor. Orada bir sirkülasyon oluyor. Aslında normal şartlarda sıfır satışların ikinci eli ters orantılı dengesizleştirdiği düşünülür ama tam tersi. Çünkü sıfır alanların %90'ının mutlaka ikinci el aracı olduğu için oraya talep olduğu zaman ikinci elde de bir hareketlilik bekliyoruz. Oranlar da gerçekten makul, alınabilecek seviyeye geldi. 2290 TL de ideal bir araba almak için uygun bir fiyat oldu. Bundan sonraki süreçte biraz daha hızlanacağını düşünüyoruz. Ama işte 10 yıla çıkarılması vatandaşlar için biraz dezavantaj oldu. Çünkü 5 yılda satabiliyorlardı. Şimdi 10 yıla çıktı. Aslında olması gereken de buydu. Çünkü bu çok suistimal edilmeye başlamıştı işte. Engelli araç indirimiyle çok suistimal eden vardı. Tabii bu 10 yıl süresi gerçek reel alıcıların alacağı sonucu ulaştırdı. Çünkü bunu rantlamak, işte alayım da işte 5 yıl sonra işte çok çeşitli raporlar alınıyordu. Bu rant şekline dönüşüyordu. Yani yapılan ticaretin %40'ı böyle rant amaçlı oluyordu. Tabii bu 10 yıla çıkarılmış olması bu rantı yok ettiği için gerçekten reel, buna ihtiyacı olan engelli ve alıp kullanacak nihai tüketicilere hitap edecek oldu. Bu açıdan doğru bir karar oldu. Tabii bunlar biliyorsunuz bandrolden de muaf olduğu için o açıdan da faydalar olacak. Sonuçta piyasayı da hareketlendireceğini düşünüyoruz.